Ben Bezmialem zaten özel olmasının yanında vakıf üniversitesi olduğu için özellikle tercih ettim. Çünkü hem bir özel eğitim görüyorsunuz hem de hastanenin devlet hastanesi gibi hasta sayısının fazla olması beni çok etkilemişti burayı yazarken. Çoğu yere göre de çok iyi bir eğitim olduğu zaten biliniyor. Artık herkesce de kabul edilmişti. Ben geldiğimde Bezmialem'in daha 3. senesiydi Bezmialem adı altında ama öncesinde bir vakıf gureba olduğu için tabii ki insanlar tarafından biliniyor ve hasta popülasyonu da çok fazlaydı. Bu da eğitim sürecimizde çok büyük katkısı oldu. Çünkü ilk 3 senelik eğitimi sadece temel bilimler adı altında amfilerde ders olarak alıyoruz ama klinik eğitimi 3'ten sonra başlıyor ve hastanede geçiyor bütün zamanımız. Bu süreçte de insan tabii ki de hastayı ne kadar görürse doktorluk, çünkü el becerisinin ve görmeye dayalı bir meslek olduğu için hasta ne kadar çoksa o kadar çok bizim eğitimimize katkısı oldu. Ve ben özellikle 3. seneden sonra klinik hastaneye geçtiğimde daha bir keyif almaya başladım ve mesleği daha çok benimsedim. Boş zamanlarımda ben çok fazla mesela ders bitiyordu. Gidiyordum hastanede. Nerede boş hoca bulursam, asistan bulursam gidiyordum bir şeyler öğrenmek için kendimi geliştiriyordum. Bunun o zamanlar farkına varmıyorsunuz ama şu anki meslek hayatımda çok büyük farkını gördüm. Çünkü insanın kendini daha sonra öğrenirim diyebiliyorsunuz. Daha sonra geçiştirebiliyorsunuz ama öyle olmuyor ne yazık ki. Orada gördüğüm, öğrendiğim bilgi, birikim hepsi şu anki meslek hayatımda çok büyük yeri var. Şu an kadın doğum asistanıyım. Ve güzel bir noktaya gelmek üzereyim, yani öyle söyleyeyim ve çok mutluyum kadın doğum seçtiğim için. Bunun dışında söyleyebileceğim Bezmialem'le ilgili bana en iyi, ya benim için en unutulmaz bence deneyimi diyeyim, Johns Hopkins'e kabul almamdı. O da şöyle oldu. Bilimsellik Komitesi altında bir komitemiz var. Tıp fakültesi öğrencileri için özellikle bence çok yararlı bir komite bu. Bir yayın yapıyorsunuz veyahut da bir çalışma yapıyorsunuz. Bu çalışmanız 4. sınıfta başlıyor ve intern olduğunuzda, yani 6. seneye geldiğinize kadar bitirmeniz gerekiyor. Çünkü tıp fakültesinden mezun olmamız için böyle bir şey yapılması gerekiyor. Ve bunu da benim daha öncedeki klinik avantajlarımdan, klinik deneyimlerimden dolayı çok güzel bir çalışma yaptım. Ve bu çalışmanın sayesinde de belli bir aşamalardan, sınavlardan geçerek de Johns Hopkins'te staj yapma imkanı sağladı bana. Ve Johns Hopkins'te 2019 internümün evet bir ayını orada, 1,5 ayını yaklaşık plastik cerrahide eğitim olarak geçirdim. Ve benim bence hayatımdaki en önemli dönüm noktasıydı. Çünkü hayata bakış açımı, mesleğe bakış açımı, insanlara bakış açımı, her şeyimi çok değiştirdi.
Ve oradan döndüğümde neyi nasıl yapmam ya da nasıl yapmamam gerektiğini daha iyi biliyordum. Ve bu bence insanın hayatına en büyük katkılarından biri. Çünkü Johns Hopkins benim çocukken en büyük hayalimdi. Yani sadece kitaplarda veya filmlerde izlerken keşke bir gün ben de gidebilsem diyordum ve bu benim için çok büyük bir şanstı. O yüzden Bezmialem'e bu konuda hep minnettarım.
Şimdi sıra sende.